Başlıyorum.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam.
Bugün, bugün sizlere eşitlik ve denklem konusunu anlatacağım. Konuya başlamadan önce bazı kavramlarımız var. Bu kavramlarımızı birlikte yazalım, öğrenelim. Daha sonrasında konuyu anlatmaya başlayayım size. İçinde değişken bulunan eşitliklere ne deriz?
Denklem mi?
Denklem olabilir mi?
Evet, denklem arkadaşlar. Eşitlik içeren cebirsel ifadelerde sembollerle temsil eden değişkenlere ne deriz?
Bilinmeyen.
Bilinmeyen deriz. Teşekkür ederim Ayşe. Bir denklemdeki değişkeni bulmak için yapılan işlemlere ne deriz peki? Bu biraz zor olabilir, söyleyeyim ben. Denklemi çözme deriz. Denklemi çözerken eşitliğin bozulmaması için her iki tarafa da aynı sayıyı ve aynı işlemi yapmamız gerekir. Buna ne deriz peki? Eşitliğin korunumu deriz. Evet. Şimdi diğer kısma geçiyoruz arkadaşlar. Bir denklemde eşitliğimizi her iki tarafına aynı sayıyı eklersek, her iki tarafından aynı sayıyı çıkarırsak, her iki tarafı aynı sayıyla çarparsak, her iki tarafı sıfırdan farklı bir sayıya bölersek eşitliğimiz bozulmaz. Mesela nasıl? Burada bir sürü birazcık denklem verdim bize. Mesela her iki tarafa da aynı sayıyı ekleyelim. Mesela buraya ne yapalım? Artı 5 ekleyelim. Buraya da artı 5 ekleyelim. Her iki tarafa da aynısını eklediğimiz için eşitliğimiz bozulmadı. Hala aynı. Mesela buradan 9 çıkaralım. Buradan da 9 çıkaralım. Ay, yazamadım. Mesela buradan da 9 çıkarttığımız zaman yine eşitliğimiz bozulmayacak. Şimdi bunları birlikte sorularla birlikte çözeceğiz. Bir dakikanızı istiyorum hemen. Herhangi bir denklemi çözerken eşitliği bozmadan bilinmeyeni buluyoruz. Bir dakika. Evet, şimdi elimizde bir tane terazimiz var. Terazimizin iki tane kefesi var. Burası ve burası olmak üzere. Buraya cisimleri ekliyoruz. Bir. Bakın bir tane eklediğimde buradaki kefemizde hiçbir cisim olmadığı için burası ağır bastı ve burasının büyük olduğunu gösterdi bize. Şimdi buraya iki tane cisim ekleyelim. Hala boş kefeden büyük değil mi? Şimdi her iki tarafa da iki tane eklediğim için buraya da iki tane eklersem eşitliğimiz ne oldu? Eşit oldu.
Şimdi biz bu dengeyi bozalım. Nasıl yapalım? Buraya bir tane farklı bir cisim ekleyelim. Burası ağır oldu değil mi? Eğer aynı cisimden buraya da eklersek, yani eşitliğimizi korumaya çalışırsak, burası yine aynı bir eşitliğe denk gelir. Denklemimizde de aynı şeyleri uygulayarak eşitliğimizi bozmamış oluruz. Şimdi bunu diğer şekilde çözelim. Tamam. Şimdi gösterdiğim terazideki denklemi çözmeye çalışalım. Buradaki cismimizin kaç kilogram olduğunu bulmaya çalışalım birlikte. Şimdi gösterdiğim kefede kaç kilogramımız var? Kim yardımcı olmak ister bana?
12 tane var hocam.
12 kilogram.
Evet, burada 12 kilogramlık bir kütlemiz var toplamda. Peki burada ne var?
2 kilogramımız ve bir tane cisimimiz var.
Evet, cismimizi buraya hemen çizelim. Bunu denklemde yazarsak nasıl yazabiliriz? 12, 2 eşittir 12 değil mi? Şimdi peki bu cismimiz kaç kilogram olabilir? Bunu nasıl bulabiliriz? Her iki taraftan da 2'yi çıkarabiliriz değil mi?
Çıkarabiliriz.
Evet, teşekkür ederim Halimeciğim. Şimdi buradan her iki taraftan da 2'yi çıkarttığımızda sadece cismimiz kalmış oldu. Ve karşıda 10 kilogramımız kalmış oldu. O zaman biz burada cismimizi kaydırdığımızda 10 kilograma getirdiğimizde denklemimizde bir eşitlik oldu değil mi?
Evet.
Evet,
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi diğer kısmı tekrardan açıyorum. Kim yardımcı olmak ister en başta bana?
ben yardımcı olabilirim.
Evet Halimeciğim, nasıl yapabiliriz?
Üç tane sayımız varmış. İki taraftan da 3 çıkartırsak
Evet.
elimizi bulabilir miyiz?
Evet, üçgenimizi buluruz. Bunları birbirinden çıkarttık. 15'ten de 3'ümüzü çıkarttığımızda üçgenimizi 12 bulduk.
12 kalır.
Evet. Diğerine kim yardım etmek ister? Evet, bu soruya kim yardımcı olmak ister?
Ben.
Evet, Emine sen yardım et bakalım.
Şimdi hocam her iki taraftan 9 çıkartalım.
Çıkaralım.
Ne kaldı? 17. Denklemimizin diğer tarafı 17 oldu. Diğer tarafta eksi yıldız oldu. Bizim yıldızımız eksi 17 olmalı ki denklem sağlasın birbirini.
Evet.
Evet. O zaman ne yapacağız?
Her tarafı eksiyle çarparız.
Evet. O
Bilinmeyenimiz 17 olur.
Eksi 17 olur. Değil mi?
Evet, evet hocam.
Evet, bu soruya kim yardımcı olmak ister?
Ben olabilirim hocam.
Evet, nasıl yaparız Ayşe'cim?
İlk önce eşitliğin sağ tarafını bulalım.
Evet.
Orası 9 yapıyor.
Evet.
Şimdi gülümseyen suratımı bulmam için
Hı hı.
her iki taraftan 8 çıkartırım.
Evet, çıkaralım. Eksi 8 yaptık. Burada kaç kalmış oldu sağ tarafımızda?
Eksi gülümseyen surat eşittir 1.
Evet. Gülümseyen suratımızı da çizelim.
Başında eksisi de var hocam.
Evet. O zaman ne yapacağız?
O zaman her iki tarafı da eksiyle çarparım. Eksi 1 olur.
Evet. Teşekkür ederim Ayşe'cim. Diğer soruya da kim yardım etmek ister?
Ben
Evet, Emine arkadaşımız yardımcı olsun. Nasıl yaparız Emineciğim?
hocam hemen kalemi alıyorum. Yapacağım size.
Al bakalım, sen yap bakalım.
Beşgenimiz. Burada her iki tarafı 8 ile çarpacağız. O zaman paydadaki 8'den kurtulmuş oluruz.
Hı hı.
25 yazamıyorum hocam, kusura bakmayın. Hemen.
Önemli değil. 25 çarpı 8'den kaç buluruz?
200.
Evet, onu da ben yazayım. Ha, sen yazıyor musun?
Tabii hocam, siz yazın.
Tamamdır. 200 bulduk. Teşekkür ederiz Emineciğim. Arkadaşlar anlamadığınız nokta var mı acaba?
Rica ederim.
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam. Diğer kısma geçiyorum o zaman. Şimdi bu soruya kim yardımcı olmak ister?
Ben yardımcı olabilirim öğretmenim.
Önce ben soruyu okuyayım, daha sonra birlikte çözelim. Kitaptaki sorulardan 120 tanesinin çözülmesi sonucunda çözülmemiş 750 sorunun kalması durumunda kitaptaki soru miktarını bulabilmek için yazabileceğimiz denklemi istiyor bizden. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz?
<clears throat> Kitabımızdaki sorularımız ilk soru.
3 diyelim hocam.
Evet. Kaç tane?
120 tanesini çözdüğü için eksi 120 diyeceğiz.
Evet, 120 tane çözülmüş. Evet.
Bu da 750'ye eşitmiş.
Evet, 750'ye eşitmiş. Denklemimizi böyle yazarız, değil mi? Şimdi nasıl çözebiliriz peki bu denklemi?
Evet. Onu da başka arkadaşım yapsın.
İki tarafından da 120 artı ekleyebiliriz sanırım.
Evet, her iki tarafa da 120 ekleyelim. 120 eklediğimizde burası ne çıkar? X değil mi?
X hangisi oldu öğretmenim?
Burada iki sorular olarak kabul ettik. 120 tanesini çözdüğümüz için buradan çıkarttık. Çıkarttık ve burada çözülmemiş 750 sorumuz kaldığını söyledi. Onu da buraya yazdık. Daha sonrasında eşitliği sağlayabilmek için her iki tarafa da 120 ekledik. Daha sonra x'imizi 120'leri birbirinden götürdüğümüzde, çıkarttığımızda 0 kaldı. Burada x kaldı. 750 ile de 120'yi topladığımızda 870 bulduk. Sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. <clears throat> Teşekkür ediyorum. Dersimiz bu kadardı.
Biz teşekkür ederiz. Anladık
Teşekkür
Teşekkür ederim.
öğretmenim.
ederim. Görüşürüz. Bir sonraki derste görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça
Çözün. <clears throat> Evet.